Üç basit adımda ana dili İngilizce konuşan insanları gibi düşüneceksiniz. İngilizce cümle kurabilirsiniz, İngilizce cümle mantığını çözeceksiniz ve özgüvenle İngilizce konuşmaya başlayacaksınız. Bu kursun size vermek istediğim garantili olan hedef ve bizim sonucu budur. Merhaba değerli arkadaşlar. Türkçe öğrenen birisi olarak ve ana dili İngilizce olan bir kişi ve şu an bu şekilde Türkçe konuşuyorsam çözdüğüm bir şey var ve bunu bir metot olarak artık size anlatmak istiyorum. Ve bu metot o kadar yani sıkıcı olmaması gerekiyor. Daha eğlenceli bir hale, daha başka bir ve kalıcı bir metot ile bu İngilizceyi çözmemiz gerektiğini artık şunu söylemek istiyorum size. Şimdi üç adım nasıl yapacağız diye merak ediyorsanız hemen okuyorum size. İngilizce cümle kurmak ve konuşmak için ihtiyacınız olan en temel ve en önemli tüm kuralları zihin haritası metodu ile en kolay şekilde öğreneceksiniz. İlk baştan sadece temel ve en ihtiyacınız olacak olan hepsini onu anlatıyoruz. Onun her zaman diyorum ya, on iki taneden fazla tense'lar var. Ama biz bir Türk olarak aslında ve sonradan İngilizce öğrenmek isteyen birisi olarak aslında sadece bu dört tane tense, present tense, uh, present continuous, past tense ve future tense öğrenmekte sadece işini görecek. Ondan sonra İngilizce temel prensiplerini anlayacaksınız. Sağlam bir çalışma planı ve dil öğrenme sürecinizde size yardımcı olacak bir plan birlikte çizeceğiz. Ondan sonra gramerden sıkıldığınızı biliyorum. Daha eğlenceli, hızlı ve kalıcı iletişimsel dil öğrenme tekniği ile ana dili İngilizce hocam ile birlikte bu süreci geçeceğiz bu kursta. İkinci hedefimiz cümle kurmak ve cesaret bulmak. Nasıl yapacağız? Ana dili İngilizce olan kişilerin konuşurken cümle yapısı ve düşünce kalıplarını tam olarak anlamak için biz hem Türkçe hem de aynı şekilde İngilizce cümleleriyle analiz ederek her cümleyi biz basit cümle kurmaktan aa, birleşik cümleler, karmaşık ve kompleks birleşik cümlelere geçerek hepsini bu cümleyi tam olarak hepsini incelemiş olacağız ki bu insanlar nasıl düşünüyor ve bu basit cümle I am Gamel dan başlayarak I am Gamel, the boy who came from Ghana and now lives in Istanbul. Nasıl bütün bu süreçlerden geçerek bu uzun cümleler kuruyor diye bakacağız. Üçüncü hedefimiz ise artık İngilizce konuşmaya başlayacaksınız. Vermek istediğim garanti şu, sadece üç basit hedeflerden veya bu üç hedeflerden geçerek İngilizce cümle kurabilmek, İngilizce mantığını çözmek ve gerçekten İngilizce cesaretli bir şekilde konuşmaya başlamak. Gamel Hoca eğer bu şekilde Türkçe konuşuyorsa inanın ki ben size yardımcı olabilirim. Tek sizden istediğim şey plan, istikrar ve motivasyonunuzu yüksek tutmak şeklinde ki bunu çözeceğiz. Son kez İngilizce öğreneceğiz ve bunu daha eğlenceli bir hale getireceğiz ve güzel bir şekilde İngilizceyi çözeceğiz. Hemen siz de kursa kaydolun ve birlikte İngilizce konuşmaya başlayalım. Welcome to EnglishVerse three sixty. İngilizce dünyasına hoş geldiniz. Gamel Hoca, see you. Bye bye.
Merhaba değerli arkadaşlar, İngilizce Konuşuyorum kursuna hoş geldiniz. Amacımız üç basit adımdan geçerek bu kursun sonunda İngilizce düşünce mantığını, İngilizce cümle kurmak ve özgüvenle konuşmaya başlamak için her şeyi yapacağız bu kursta. İngilizce konuşmak istiyorsanız yapmamız gereken şeylerden bir tanesi İngilizce cümle yapısını çözmek, İngilizce'de düşünmek. Artık ta bir zaman gelecek ki artık Türkçe'de düşünmeye gerek kalmadan İngilizce içinde düşünerek cümle kurma konusunda nasıl yapacağız? İngilizce'de yaklaşık on iki tane tense'lar var veya zaman kavramı var. Ama amacımız İngilizce akıcı konuşmak istiyorsak sadece ilk dört tanesi olana ihtiyacımız olacak. Neden bunu söylüyorum? Diğeri o da çok önemli ama aslında baktığımız zaman gerçekten ana dilleri, ana dili İngilizce konuşan insanlar bile genelde aslında bu dört tane ve Türkçe bilen birisi olarak İngilizceyi sonradan öğrenmek isteyen birisi olarak geri kalan diğer gramer veya tense'lara size çok anlamsız gelebilir. Anlamsız geldiğin sürece öğrenmeye çalıştığınız bir şey gerçekten anlamını bulmadığın sürece zorluk çekersiniz. Ondan dolayı biz sadece bu basit dört tane tense'lar cümle kurma mantığı ile birlikte birkaç örnekleri ile birlikte aynı şekilde bu aktiviteler yapa yapa bir şekilde İngilizce cümle kurma mantığını çözeceğiz. Dört tane tense'lar diyorum. Present simple tense yani geniş zaman, present continuous tense yani şimdiki zaman, past tense yani geçmiş zaman ve future tense yani gelecek zaman ile birlikte bunu yapacağız. Basit bir örnekten başlarsak learn yani öğrenmek, I learn öğrenirim, I am learning öğreniyorum, I will learn öğreneceğim, I learned öğrendim. Şimdi bu cümle yapısı bu sadece bir tense olarak işte kullandığımız bir şey. İngilizce cümle yapısı olarak en basitinden başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırsak her zaman siz bunu görüyorsunuz. S V O. Subject, verb, object. Yani bir uh, subject yani özneniz olacak, ondan sonra object yani işte bir uh, verb gelecek yani bir fiil gelir, ondan sonra bir nesne gelir. Şimdi bunların üzerine detaylı olarak bu kursun ve bu parçasından başlıyoruz. Bu kısmı simple sentences yani basit cümleler kurmak ile başlıyoruz. Basit cümleler nedir ve nasıl kurulur ve bu kursun sonunda artık basit olan cümlelere doğru gramer, doğru şekillerde ve aynı şekilde cümle yapısının doğru şeklinde cümle kurabilirsiniz. Bu segmentinden sonra. Hemen başlayalım.